La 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 la. Uf, koca ayı, koca ayı uyansana, çok sıkıldım. Uf, sandıktan oyuncaklarımı çıkarayım, onlarla oynayayım. İşte benim minik ayım, küçük bebeğim ve en sevdiğim köpeğim. Hadi bakalım, havlasana, havlasana. Of, çok sıkıldım. Ben en iyisi gidip küçük cadıyla oynayayım. Küçük cadı bir sürü yaramazlık yapar, ben de gülerim. Anneciğim anneciğim, bana tam üç tane sürpriz yumurta aldığın için çok teşekkür ederim. Hepsini yiyebilirsin benim güzel kızım. Sana yeni alırım ben. Ay, açayım da yemeye başlayayım. Küçük cadı, yaramaz cadı, evde misin? Hu hu. Duymuyor beni. En iyisi zile basayım. Küçük cadı, hadi aç oldum beklemekten. Ya Maşa, sen mi geldin? Neden geldin evimize? Ay Şoker amca, Şoker amca, ben çok sıkıldım. Küçük cadı evde mi? Evde, gel bakalım. Ne işi varsa bizim evde Maşa'nın. Küçük cadı, ben geldim. Ah, anne duydun mu? Maşa'nın sesi bu. Şimdi benim bütün yumurtalarımı yemek isteyecek. Yumurtaları nereye saklasam? Hah, buldum. Çamaşır makinesinin içine asla yumurtaları bulamaz. Oraya saklayayım. O gidince yerim. Ne yapayım? Bunlar benim yumurtalarım. O da yemesin benim yumurtamı. İşte böyle. Asla bulamayacak. Ee, bir tanesi sığdı. Diğerlerini makinenin arkasına koyarım. İşte böyle. Tamamdır. Benim akıllı kızım bak. Arkadaşın Maşa geldi. Aa, hoş geldin Maşa. Nasılsın? Ben iyiyim. Peki sen nasılsın? Evde çok sıkıldım. Biraz sizde oynayalım mı? Ne? Bizde mi? Yok yok, biz de oynamayalım. Hem makinenin içerisinde de hiçbir şey yok biliyor musun? Hiçbir şey saklamadım. Hadi gel parka gidelim, biraz parkta oynayalım. Parka mı? Hadi o zaman parka gidelim. Anneciğim biz parka gidiyoruz. Dikkat edin kızım. Tamam anne. Hadi Maşa hadi. Uf, bizim evimizde hiçbir şey yok. Yiyecek hiçbir şey yok. Hadi gidelim parka. Hoppa. Önce ben geldim, önce ben geldim. Benim sihirli güçlerim var ve sihirli... Ah, skuterim düşmüş. Olsun, bir şey olmaz. Hemen sallanmaya başlayayım. Maşa gelemedi, Maşa gelemedi. Ay, bisikletin pedallarını çevirmekten çok yoruldum. Benim de sihirli güçlerim olsa ben de erkenden gelirdim küçük cadı. Oh, salıncağa da kurulmuşsun. Neyse, hadi ben seni sallayayım biraz. Ay Maşa, birazcık yavaş salla. Düşersem görürsün gününü. Merak etme, bir şey olmaz. Ay düştüm işte bak. <laughs> Gördün mü, düşürdün beni işte. Kötü Maşa. Ay arkadaşım, özür dilerim. Bir anda hızlı sallarken düştün. Tamam, özür dilerim. Hadi gel seni bir daha sallayacağım ama yumuşak.
Çok yumuşak. Ee, tamam. Of Maşa ya of. Bir türlü sallayamıyorsun beni. Ee, ben ne zaman sallanacağım küçük cadı? Sen de birazdan sallanacaksın. Benim bir hakkım daha kaldı. Bir kere daha sallanayım sonra sen. İyi tamam hadi o zaman. Ama bu kez ayakta sallanacağım. Kendi kendimi sallarım ben. Oh ne güzel eğleniyorsun ya. Oh sallan küçük cadı sallan. Eve gidince de yumurtalarını yersin. Ne? Yumurta mı? Yok yok yumurta demedim ben ya. Öylesine konuşuyordum. Hadi gel kayalım birlikte. Maşa koş koş. Hazır mısın Maşa? Birlikte kayıyoruz. Hadi bakalım. Hop. Aa düştüm. Ay ben de buraya sıkıştım ya. Kilo mu aldım ne? Hoppa. <laughs> Ay çok güzel düştük. Hadi kalk bir daha birlikte kayalım. Of Maşa ya çocuk gibi kucağıma oturdun. Ama ne yapayım sıkışıyorum. Hadi birlikte kayıyoruz. Hop. <laughs> Uf kafamı acıttım birazcık ya. Maşa sen iyi misin? Ay Maşacığım, Maşacığım iyi misin arkadaşım? İyiyim iyiyim. Birlikte kayınca böyle oluyor işte. Of, gel birazcık da skuterla bisikletimize binelim. Joker, Joker ben gidip yeni büyüler yapacağım. Ben ne yapsam acaba ya? Çok sıkıldım evde. Gidip yaramazlık mı yapsam? Birilerini mi kızdırsam acaba? Hı? Bu da ne böyle? Aha, ben de cadıya sürpriz yapayım. Çamaşır makinesinde çamaşırlar kalmış. Onları yıkayayım, pırıl pırıl yapayım. Biraz deterjan koyduktan sonra makineyi çalıştırmak çok kolay. Oh, çamaşırlar güzel güzel yıkansın. Geldiğinde cadı bana teşekkür edecek. Onun çamaşırlarını yıkıyorum. Oh, mis gibi de kokmaya başladı. Ay benim de uykum geldi. Şurada birazcık kestireyim. Of canım da yumurtalardan çekti. Eve gidip yumurta mı yesem? Biliyordum. Evinde yumurta sakladığını biliyordum. Eyvah ben bunu sesli sesli mi söyledim? Evet evet evde yumurta var, sürpriz yumurta. Gelirsen sana da bir tane veririm. Uf çenem bir türlü durmadı. En son eve gelen çürük yumurta. Ben gidiyorum. Hadi yakala beni. Hızlıca gitti. Bütün yumurtaları yemeden hemen atlayayım bisikletime, ben de gideyim. Beklesene beni cadı. Ay, çok hızlı sürmeliyim. Ay ay. Bakayım neymiş? Aa, içinde yumurta dönüyor. Ne? Yumurta mı? Ya hayır. Benim sürpriz yumurtamı kim yıkıyor? Sürpriz yumurta yıkanmaz ki. <laughs> Ne yapıyorsun? Cadı beni düşürdün. <laughs> Yumurtam. <laughs> Bakayım yumurtama ne oldu benim ya? Öf ya öf.
Yumurta. Yumurta. Hayır, baksana ne olmuş Maşa yumurtama. Sen yeme diye yumurtamı makinenin içine atmıştım. Biri de yıkamış yanlışlıkla. <laughs> Ya işte benimle paylaşmazsan böyle olur. Uf babacığım, sen mi yıkadın benim yumurtamı?
Ne? Yumurta mı? Ben yumurta olduğunu bilmiyordum ki. Eyvah, bayılacağım.
<laughs> Babam bayıldı. Joker amca bayıldı. Aa, dur dur. Benim iki tane daha yumurtam var. Makinenin arkasına saklamışım. Ay baba çekil şurada, git başka yerde bayıl. İşte burada bak. İki tane daha var. Saklamıştım onları. Aa, ne kadar da güzel, bir tanesini alayım mı ben? Tamam, biri senin olsun, biri de benim. Babama vermeyeceğim. Çünkü benim yumurtamı yıkadı. Bütün çikolatası bitti, sularla böyle aktı gitti. Benim küçük kızım, sakın beni anneni şikayet etme. Edeceğim işte, görürsün sen gününü. Ben geldim. Ne yapıyorsunuz bakalım evde? Anneciğim anneciğim, Joker babam benim yumurtamı makinede yıkamış. Ne? Makinede mi yıkadın? Kaçma, gel buraya Joker. Eyvah, kaç Joker kaç. Kaç, kurtar kendini. Ay küçük cadı, annenle baban ne kadar eğlenceli insanlarmış böyle. Hadi yumurtalarımızı açalım bir an önce de yiyelim. Önce senin yumurtandan başlayalım. Çok merak ettim. İçerisinde ne var acaba? Kinder sürpriz yumurta da yumurta. Oh, yumurtaya da bayılırım. Bak Maşa, bana yazı tahtası çıktı. Bu da benim değişik kalemim. Buraya Maşa yazacağım. Bak, M harfi Maşa. Gördün mü? Maşa oldu. Ben burada bir sürü resim yaparım. Benim toy box'umda ne var acaba? Çok şanslıyız. Ne güzel. Annemiz ve babamız bize sürpriz yumurtalar alıyor. Ben de oyuncağını çok merak ettim. Ay bana da çok güzel bir bebek çıktı. Baksana cadı. Şuna bak, ben bununla oynarım. Geceleri uyuturum. Sabahları da benimle kalkar. Bebek mi? Niye bana bebek çıkmadı? Ver onu bana, benim. Hayır benim. Hayır benim. Vermeyeceğim işte, vermeyeceğim. Ya o sana benim demiştim. Ne oluyor burada? Küçük çocuklar? Ya benim yumurtamdan bebek çıktı ama aldı bana vermiyor. Hmm, anne bana ne, benim olsun o. Hmm, anladım. Sizi ben şöyle küçük birer balığa çevireyim de kavga etmemeyi öğrenin. Hii, balık mı? Eyvah! Hokus pokus. İkisi de birer küçük balık olsun. Pokus. Gördün mü Maşa? Senin yüzünden bir balık oldum. Peki ben ne oldum? Ben de bir balık oldum. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağınızı ben size söyleyeyim. Birbirinizden özür dileyene kadar normal insan olamazsınız. Balık olarak kalacaksınız. Ne? Balık mı? Hayır.